Altınordu formasıyla bu sezon başarılı bir performans sergileyen Emircan Gürlük'ün bir zamanlar Galatasaray altyapısının yıldızlarından olduğunu biliyor muydunuz? Emircan futbola İstanbul'da mahalle aralarında arkadaşlarıyla oynayarak başladı. Mahallesindeki futbol okuluna gitti. Kartal Galatasaray Futbol Okulu'yla takımın yaptığı hazırlık maçında yeteneği keşfedilip Galatasaray 12 yaş altı takımına çağrıldı. İstanbul'un bir ucundan diğer ucuna, Sultanbeyli'den Florya'ya antrenmanlara gitti ailesiyle. Katar'da düzenlenen turnuvanın yıldızı oldu ve 16 yaş altı takımlarına kadar altyapının gözdesi olarak büyüdü. 16 yaş altı takımında ise fiziği yeterli görülmedi ve kulübeye çekildi. Bunun üzerine ailesi lisansını alıp Selimiye Spor'a transfer etti Emircan'ı. Sadece 7 maç sonra Altınordu ve Galatasaray'ın da bulunduğu çok sayıda teklif aldı. Gelişimi için bu kez Altınordu'ya imza attı. 19 yaşındaki Emircan geçen sezon 30 maça çıktı. Bu sezonsa devre arasına kadar 16 karşılaşmada forma giydi. Yükselen performansıyla Süper Lig ekipleri ve Avrupa kulüplerinin radarına girmeyi de başardı.